Alo?
Merhaba, iyi günler. Ben Jale ile görüşebilir miyim?
Yok, hayır, yok.
Aa, nasıl olur ya? Orada olması gerekiyor.
Yok.
Lütfen yalan söylemeyin ya.
Yok. Yok, yok.
Aa, lütfen birazdan işe çıkacağız ama müşteriler arayıp duruyor ve benim onu bulmam gerek yani lütfen. Eğer siz müşteri falansanız lütfen telefonu ona verir misiniz?
Ya yok, nine.
Alo.
Hayır, yok, öyle yok.
Ya öf hadi ya. Ya illa küfür mü etmem gerekiyor?
Hadi be.
Hadi ver artık Jale'yi ya.
Aman ormana gidiyorum lan.
Bak şimdi getirtme beni oraya ya. Biliyorum Jale'nin evini. Gelirim ha. Hadi ver.
Geldim de.
Ya bak yalan söyleme. Bak orospu çocuğu musun ya sen?
Vallahi bak.
Versene telefonu.
Vermiyor.
Aa, bak küfür etme, terbiyesizleşme. Senin ananı bacını sikerim ha.
Ben de demiyorum.
Tamam mı?
Ne ver.
Ben de
Tamam. Geliyorum, bekle, ver adresini sen. Ver adresini.
Lan hadi de.
Ver adresini, geliyorum. Bekle geliyorum, bekle.
Ne oldu?
Yok ya, hadi ya.
Kapattı mı?
Evet ya.